15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü'ne özel olarak hazırladığımız programımıza hoş geldiniz. Bugün Milas Anatolia Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi'nin önündeyiz. Elif Tokat ve Feray Albasan'ın konuğu olacağız. Tekrardan merhabalar değerli izleyenler. Bugün Elif Tokat ve Feray Albasan hanımefendilerle beraberiz. Kendisiyle kurumları hakkında ve yaptıkları çalışmalarla ilgili konuşacağız. Öncelikle merhaba diyorum ikinize de.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyiz, çalışıyoruz. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkür ederiz. Ben o zaman ilk sorumla başlıyorum. İlk önce bir Feray Hanım'a yönelteyim, sonra size döneceğim Elif Hanım. Feray Hanım, ne zaman kurdunuz kurumunuzu, kooperatifinizi ve nasıl kuruldunuz?
2020'nin Ocak ayında kurulduk. 3 Şubat'ta da tescili yapıldı ticaret sicilinde kooperatifimizin. Ve kooperatifimizi kurarken çok düşündük biz. Çok 7 arkadaş kurduk bunu. Hepimizin de boş vakti çoktu. Biz de üretmeyi seven arkadaşlardık. Kuralım dedik. Kurmamız bayağı bir 6 ayı geçti. Yani zor kuruluyor kooperatifler aslında. Zor ikna oluyor herkes. Ama kurabildik. Şubat ayında itibaren bayağı aktif şekilde çalışıyoruz.
Evet, ben de onu soracaktım zaten. Yapım aşaması ne kadar sürdü, kuruluş aşaması ya da fikir süreci, onu soracaktım.
Hı hı, hı hı.
Siz de cevap vermiş oldunuz 6 aylık bir süreç kadar diye.
Evet, evet. <laughs> 6 aylık bir süreç oldu.
Elif Hanım, sizin söylemek istedikleriniz var mı bu konuda?
Arkadaşlar sağ olsunlar kurmuşlar. Biz hazır bir oluşumun üzerine geldik. Biz de geçen sene iki arkadaşımla beraber katıldık biz bu oluşuma. Benim aslında çok boş vaktim yoktu ama yarattık bir şekilde. Elimiz de yatkındı. Yani her kadın zaten mutfakta iş yapıyor. Bizim yaptıklarımız da normalde mutfakta yaptığımız işlerle aynı. Aynı kalitede anne eli değmiş gibi yapıyoruz hepsini. Onun için bir sıkıntı yaşamadık. Arkadaşlarımızla beraber çok güzel bir şekilde yürütüyoruz.
O zaman ikinci soruma geçiyorum ben hemen. Kuruluş amacınız neydi? Kurulurken hangi motto ile yola çıktınız?
Evet, o önemli bir konu. Bizim Milas'ın yağlı zeytini bize göre çok iyidir. Yani biz o zeytinden başka zeytini yiyemeyiz, tüketemeyiz.
Evet.
Ama şimdi Milas'tan geçenler olsun, arkadaşlarımız olsun, yağlı zeytin talep ettiklerini birkaç yer var Milas'ta. Onların haricinde bir tesis yok. Tesisleşme yok. Yağlı zeytin satan yerlerimiz yok. Yol üstü dükkanlarımız, dikkat ederseniz bir yağlı zeytin dükkanımız yok. Yani alışveriş yerlerimiz yok.
Hı hı.
Sadece Sokak satıcıları diyeyim artık, yol üstü satıcıları var. Onlar da kontrolsüz. Biz böyle güvenli, herkesin alışveriş yapabileceği, yağlı zeytin alabileceği ve zeytinyağını alabilecekleri bir yer istedik önce. Bunun için kurduk kooperatifi. Yani ana sebebi budur, yağlı zeytindir. Ben arkadaşlarım isterler, ben bulamam yağlı zeytin. İşte birkaç yer var. Onlar da müşterileri var zaten. Bu fikir oradan çıktı. Arkadaşlarımızla da onu konuştuk. Böyle bir şey yapalım mı, kooperatif bunun üzerine kuralım mı diye. Onun için kurduk kooperatifi ve oraya doğru gidiyoruz zaten.
Yağlı zeytin amacıyla yapılıyor ama farklı ürünlerimiz var tabii ki.
Yağlı zeytin Milas'ın var tabii canım, var var. Talepler de oluyor işte, şunu da yapsaydınız, erişte de yapsaydınız. Hepsini yapıyoruz biz.
Ürünlerden bahsetmişken yağlı zeytinden yola çıktık. Şimdi arkamda da birkaç çeşitli, hatta çok çeşitli ürünlerimiz
Evet. Var.
Şöyle
var.
Hı hı.
görselini hemen göstereyim.
Evet.
Amacımız zaten şunu yakalamaktı. Yani hem etiketiyle, görseliyle, cam şişede olması. Biliyorsunuz genelde buradan işte dediği gibi Feray ablanın giderken plastiklerin içerisinde götürürler.
Alırlar, evet.
Tamam onlar da gitsin tanıdıklarına, yakınlarına ama şu görseli yakalamak istedik. Önemli olan buydu bizim için. Ve yakaladığımızı da düşünüyorum. Bunu da geliştiriyoruz.
Zeytini de çok güzel. Bir de bizim zeytinlerimiz de çok güzel.
Zeytinlerimiz de güzel tabii ki. Zeytinlerimiz de güzel.
Buradan hani tadanlar herhangi bir vesileyle internet sitemiz var. Oradan da hemen sipariş ediyorlar, alıyorlar.
Üretim aşaması peki? Bunlar siz mi
Biz üretiyoruz.
Tabii ki, tabii ki hepsi bizim elimizden geçiyor.
üretiyorsunuz?
Şimdi tekrar zeytin sezonu açıldı. Planlarımızı yaptık. Herkes gelecek, zeytin dileceğiz, zeytin kıracağız, çekişkeleri yapacağız.
Çekişkelerimizi yapacağız.
Zeytin hasadı vardı sanki yakında, öyle hatırlıyorum.
Evet, oraya hazırlanıyoruz. Evet.
Zeytin hasadında da, evet, zeytin hasat
Zeytin hasat şenliği.
Evet.
şenliğinde de o zaman sizle
Tabii,
Varız.
tekrardan konuşuruz.
tabii, tabii.
Varız, oradayız.
Var, orada.
<laughs> Zeytinyağlarımız, 3 türlü zeytinyağımız var satışta. Erken hasat soğuk sıkım yağlarımız var. Bu yağlar çok kaliteli yağlardır. Bunları gayet güzel satışını yapıyoruz. Bir de natürel sızma yine soğuk sıkım yağlarımız var. Bunlar da soğuk olarak tüketilebiliyor. Onun haricinde yemeklik yağlarımız var. Natürel birinci zeytinyağlarımız var. Onun haricinde yağlı zeytinlerimiz var. Yağlı zeytinlerimizi de kendimiz yapıyoruz. Reçellerimiz var. Reçellerimiz çilek reçeli, vişne reçeli, ayva reçeli, turunç reçeli. Turunç reçellerimiz buradakiler tükendi artık. Soğuk havada da bizim reçellerimiz var. Biz çok miktarda yapıyoruz. Satılıyor çünkü.
Onun haricinde yani boş zamanlarımızda erişte de yapıyoruz. Eriştelerimiz, tam buğday eriştemiz var, pancarlı eriştemiz var, sade eriştemiz var, karışıklarımız var, ıspanaklı var, çeşitli eriştelerimiz de var.
Karışık görüyorum ben şu an.
Erişte imalatını önümüzdeki bu ay sonuna kadar tekrar geçeceğiz, yenileyeceğiz.
Zeytinli eriştemizden bahsedelim.
Tarhanalarımız, zeytinli de eriştemiz var. Yani onu söylemedim.
Tescilini alacağız. Türkiye'de bir ilk bu da gerçek zeytinden yapılma zeytinli erişte yaptık.
Ege zeytinciliği.
Evet, kendi zeytinlerimizden yaptık onu da.
Tabii ki, tabii ki. Memecik zeytininden, yağlı zeytinden.
O zaman ben de hemen denemek istiyorum.
Tabii ki,
<laughs> Çıkışta alacağım
<laughs>
tabii ki, tabii ki.
hemen.
Deneyin, deneyin mutlaka.
Giderken mutlaka hediye ederiz zaten size.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Zeytinin lezzetini alıyorsunuz zaten.
Kesinlikle.
Güzel bir ürün oldu o.
Evet, denemek istiyorum o zaman. Erişte de çok seviyorum.
Evet.
Sonra arkamda tarhana var.
Tarhanamız var. Ev tarhanası, normal un tarhanasını yapıyoruz. Devam ediyor daha tarhana imalatımız satılıyor çünkü. İşte domates kurularımız var. Pul biberlerimiz var. İşte domates salçamız var. Kışlık domateslerimiz var. Domates kurumuz var. Yağda, biberiyeli, kekikli. Onun haricinde kekik suyu yapıyoruz biz. Bunları Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne götürüyoruz topladığımız kekikleri. Distilasyon sistemi var. Orada bunlar ayrıştırılıyor. Kantron yağlarımız var. Kantron yağlarımız da çok güzel bizim.
Da burada.
Çok satılan.
Kekik yağı.
Kekik yağı.
Bu çok
Kıymetli bir şey.
karıştırılmamış, yani saf kekik yağıdır bu. O da aromatik yağların içinde iyi bir yer tutuyor.
Nerede kullanılıyor peki kekik yağı?
Tedavide kullanılıyor, masajda, soğuk algınlıklarında biz hep kullanırız bunu. Çocukluğumuzdan beri kullanırız.
Kantaron yağı da aynı şekilde sanırım, değil mi?
Kantaron da aynı,
O da
O da
aynı.
şifalı bir bitki.
yaralara, evet, aynen yaralara iyi geliyor.
İyi, içimi de yapılıyor bizim kantaronlarının.
Mide yaralarına iyi geliyor o da.
İçerek de tedavi oluyoruz.
Onları da söyleyelim.
Evet, evet. O da sağlık için çok iyi, faydalı.
Seyircilerimize bilgilensinler.
Kendimiz yapıyoruz. Yani biz de dışarıdan almayız zaten, eskiden beri yaparız. Onları da burada uyguladık bildiklerimizi.
Bir de şey de gözümden kaçmadı. Hepsi çok güzel paketlenmiş, ambalajlı.
Hı hı.
Yani görsele de hitap ediyor.
Öyle. Ambalaja da önem veriyoruz tabii. Ambalaj da önemli. Çıkıyoruz yani işin içinden. Ben bazen görüyorum böyle poşetlerin içinde satıyorlar. Bayağı bir poşet.
Hı hı.
Hiç üzerine bir etiket de yapıştırılıyor. Hatta bazen biz de mi yapsak diyoruz ama bizim ortaklarımız, yönetim kurulumuz bundan asla taviz vermiyor. Böyle olacak.
Kadınların eli deyince
Aynen.
Görsel çağındayız ama yani
birazcık öyle oluyor herhalde. Evet,
<laughs> Böyle
görsel
kesinlikle.
olacak.
çağındayız.
Evet, olsun. Güzel bir şey bu. İncir reçelimiz var. Orada o kadar kaldı artık.
Sabun imalatına da çok önem veriyoruz biz. Saf zeytinyağıyla yapıyoruz bunları da. Öyle atık yağlardan yapmıyoruz.
Şekilli. Hı hı.
Hakiki zeytinyağımızla yapıyoruz. Şimdi tekrar onun da üretimine geçilecek. Ürünlerimiz, adaçaylarımız var, ıhlamurlarımız, bunların hepsini biz elimizde yaptık.
Evet, adaçayı görüyorum şu an.
Yani bu çiçekler tek tek ayıklandı, ıhlamurlar toplandı, kurutmasını yaptık, paketledik.
Kurutma.
Adaçaylarımız da aynı şekilde. Ürünlerimiz bunlar.
Talep ne şekilde peki, onu sorayım. Çok yani kalmadı diyorsunuz sürekli
Satılıyor bizim. Evet.
Biraz önce bahsediyordum, göce taranamız var.
çünkü yoğun bir talep var sanırım.
Bu Milas'a özgü bir taranadır o. Böyle renkli olmaz, beyaz olur o. O mesela Milas'taki tarım fuarında çok ilgi gördü. Farklı bir şey olarak dışarıdan gelenler özellikle çok ilgi gördü.
Hı hı.
Şu anda elimizde bitti. Tekrar yapacağız.
Üretim programını yaptık. Bayağı bir üretime gireceğiz burada şimdi tekrar. Bizim imalat yerimiz burası.
Onları da Hı hı.
Her şeyimizi burada imal ediyoruz. Tabii yerimiz artık yavaş yavaş dar gelmeye başladı. Onunla ilgili de bazı çalışmalarımız var zaman içinde.
En çok hangi ürünler tüketiliyor? Yani muhakkak hepsine talep fazladır çünkü çok şık gözüküyorlar zaten.
Valla zeytinyağlarımız güzel satılıyor. Zeytinlerimiz güzel satılıyor. Kantaron yağımız, kekik sularımız çok güzel satılıyor.
Kekik suyu.
Turunç reçelimiz çok güzel satılıyor. Gördük.
Yapması çok zor bir reçel. Hepsi elimizden geçti bunların.
İstanbul'a
Bütün kış bunlarla uğraştık.
Öyle mi?
tabii çok zor.
Turunç reçeli niye zor peki? Ben diğerlerini biliyorum ama
Bir haftada
Şöyle rengini de
yapılması.
yapılıyor bu.
göstereyim.
Yani onun suyu değişiyor bir hafta. Acı suyu.
Acısını almak için mi?
Tabii acısını almak için.
Bir turunç elimizden 16 defa geçiyor, ben saydım.
Evet.
Yani dışının kabuğunu rendeliyorsunuz, dilimliyorsunuz, o içlerini alıyorsunuz, tekrar diziyorsunuz.
Rendelemesi
Yani ben saydım, hepsi sadece bir turunç bir kişinin elinden 16 defa geçiyor, düşünün. Ve öyle hemen bir günde olan bir şey de değil.
Evet.
değil.
Zahmetli.
Değil.
En zor ama çok da en lezzetli reçellerimizden biri ve bunlar özellikle Milas'ın sokaklarındaki turunçları toplattık biz.
Evet.
Sağ olsun belediye başkanımız da yardımcı oldu bu konuda. Ben Milas'ta ilk belediye
Teşekkür ediyoruz kendisine.
Çok çok teşekkür ederiz.
başkanı olduğunda zaten o zaman fark ettim. Yani o kadar sokakta gezdik ki seçim zamanı. Dedim her yer turunç. O kadar çok turunç var ki ve yerlere dökülüyor. İnsanlar tabii tüketemedikleri için bunları yerlere dökülüyor.
Evet.
Çok üzülüyordum açıkçası. Ve o zamandan demiştim, yani bir 13 sene önce falan şu turunçları bir kullanalım, kadınlara yaptıralım bir şekilde.
Değil mi?
Bana kısmet oldu. Kendi elimizle yapıyoruz şu anda.
Ne güzel. Ben de çok severim turunç
Evet.
Milas'ın turunçlarını kullanıyoruz.
reçelini.
Şimdi biz bir fuara gittik bu hafta.
Hiçbiri yabana gitmiyor.
Bak İstanbul'da bir fuara katıldık geçen hafta.
Gitmiyor.
Türkiye'nin her yerinden de 4-5 kooperatiften turunç reçeli vardı. Yiyenler bilir kişiler en iyi reçelin bizim reçel olduğunu söylediler. Bakın Mersin reçeli, Mersin'de yapılan
Ki o
Evet.
reçeller iddialıdır.
tarafta çok iyi bilinir.
Ama lezzet olarak dediler en iyi aroma sizde var dediler.
Orada da turunç meşhur.
Rengiyle, lezzetiyle, kıvamıyla tabii ki.
Biz çok mutlu olduk tabii. Bitiyor, yenilerini yapacağız artık. Daha var, soğuk havamızda da var.
Mevsimi geliyor çünkü tekrar.
Ama şunu anladım, burada yapılan her şey zevkle yapılıyor.
Çok.
Sevgi katılıyor.
Müthiş bir şey burası ya. Vallahi hani onu yaşayan anlar. Çok güzel bir enerji var burada. Bir de karşılığını alıyoruz artık. Hani bazı kooperatiflerin hakikaten sürdürülebilirliği çok zordur.
Evet.
Biz onu başardık. Ya biz şimdi Güllük'te bir standımız var bizim. Orada da bizim ürünlerimiz çok satılıyor. Oradan bile bize geri dönüşler alıp giden misafirler açısından geri dönüşler oluyor. O bile çok güzel bir şey.
Bu harika.
Beğeniliyor çünkü. Bir standımızda Ören'de vardı bu sene. Ören'de de satışlarımız oluyor. Gelenler alıyorlar. Şimdi bir üçüncü standımızı Boğaziçi'ne doğru hazırlıyoruz. Bitti. Güzel bir dükkanımız oldu. Bir dükkan açılışımız olacak yakında.
Bekleriz oraya da sizi.
Bir işte burada da böyle bir yani burada biz iyi bir satış yeri yapmak istiyoruz burayı.
İnşallah çok sevgi.
Showroom gibi.
Hı hı.
Gelenlere de bir ikramda bulunalım istiyoruz. Hani bir çayımız, kahvemiz devamlı olsun. İşte bir aparatif bir şeyler yiyebilsin. Yoldan gelen de uğrasın buraya. Özel de gelsinler Milas'tan da. Onları da bir ağırlayalım istiyoruz. O çerçevede bir düşündük ki gene biz hafif bir yiyecek konusuna girelim. Yemekte çıkaralım.
İnsanlar tatsınlar.
Bu çevrede de çalışan kesim bayağı var. Onların da talepleri var. Hani burada bir yemek içme olacak mı? Ne zaman olacak diye soranlar da var.
Öğlen yemeği istiyorlar.
Onlar da böyle ufaktan başlarız yavaş yavaş. Bir oluyor.
Gittikçe büyüyen bir kooperatif.
İnşallah.
İnşallah öyle oluyor. Ama bunun önüne geçilemiyor. Hani bunu birisi durdurmaya kalksa durmaz artık. Bu gidiyor bundan sonra.
Lokomotif.
Gidiyor. Evet, gidiyor.
Peki o zaman şunu konuşalım. Gittikçe büyüyen ya da farklı hedefleriniz de varmış.
Hı hı.
Onu öğrenmiş olduk. Şimdi 14 kişilik bir ekip. Az önce de kuruluşta 7 kişi olduğunu söylemiştiniz.
Hı hı. Evet.
Sanırım yönetim kurulu şu an 7 kişi.
Evet.
14 kişilik de bir ekipsiniz. Bu ekibi büyütmeyi düşünüyor musunuz peki?
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi sırada o var. Sanırım önümüzdeki hafta oraya gideceğiz. Oluştu bayağı bir talep var. Bu özellikle yangın yerindeki mağdur olan kadınlar. İşte hani artık zeytini kalmadı. Dağdan ot topluyordu. Bunları topluyorlardı, satıyorlardı. O yok şimdi, yandı.
Tabii.
İşte o keçi boynuzu yandı. Ellerindeki o ürün gitti. Biz de onları bir kooperatife doğru alalım çalışmaları başlattık. Görüşmeler yapıldı. Gidip önümüzdeki hafta bağlayacağız. Böyle böyle 130 kaç köyümüz var bizim?
137.
137 köyden biz birer kişi alsak 100 kişi oradan gelecek zaten ki olur bu.
Tabii, tabii.
Çalışan kim varsa kadınlar, ben sizin kooperatifinize gelmek istiyorum diyen kadınlar, hem buradan da bir çağrı olsun.
Evet, kesinlikle.
Tabii.
Hani izlediklerinde kooperatifimize biz ortak olarak bekliyoruz. Ama ortak olarak hani olamıyorum, ben size ürün yapayım, benim de bir gelirim olsun diyenleri de biz kucaklayacağız.
Katkımız olur tabii.
Bu şekilde kadınlarla biz kadınları evden çıkarmak istiyoruz.
Tam da ben de onu soracaktım. Kuruluş amacınızda böyle bir motto var mıydı?
Evet,
Yani kadınları
Olmaz mı?
tabii ki dahil etmek.
çalışma hayatının içine dahil edelim. Onlarla birlikte işler yapalım.
O, aynen o. Kadını iş hayatına sokacağız biz. Dışarıda ama evde değil bakın. O ev çalışmaları, bunu geçenlerde de tartıştık.
Çıksınlar evden.
Ev olmuyor. Dışarıya çıkacak, burada yapacak.
Üretim.
Bizim imalathanemiz neredeyse orada yapacak ürününü. Gelecek burada karşılığında alacak, cebine parasını koyacak, gidecek. Şimdi bir numune gönderdik biz Almanya'ya. O erken hasat yağımızdan. Çok beğenildi orada. İşte etikette hatta bazı bir değişiklikler bile istediler, yaparız dedik. Talep toplanıyor şu anda.
Yurt dışına açılım.
Yurt dışında Almanya'ya gidecek tabii.
İnşallah.
Bir ajansla çalışıyoruz. O yürütüyor çalışmaları. Orayı da ihracata doğru da gidiyoruz.
Vallahi elinize sağlık.
Evet. <laughs> Teşekkür
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
ederiz.
Elimize sağlık.
<laughs> Hepimizin.
Hepimizin ellerine sağlık.
Kesinlikle.
Vallahi biz hepimizin katkısı var burada. Şöyle söyleyeyim ya, ben bu cinsiyet ayrımını biraz böyle bir kadın erkek böyle sert bir vurguyla girmek istemiyorum. Erkeklerin de bize çok katkısı var aslında. Arka planda erkeklerimizin o kadar katkısı var ki.
Var tabii ki.
Onlar olmadan sadece kadınlarla bir çalışma hayatı zordur aslında. Tabii ki kadınlarla çalışmanın avantajları, bütün işimizi onlarla yapıyoruz diyeceğim ama ben o sert şeyi sadece kadınların ne avantajı var?
Şunun için soruyorum. Genelde bu tarz işler işte çiftçiliktir, üretim, tüketim işlerin hepsi erkeklerin ellerinden geçiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Siz burada bunu kadınlar olarak yapıyorsunuz.
Evet.
Aslında üretim kadınlardadır. Erkekler belki dışarıya çıkarırken, pazarlarken ürünlerini erkekler o zaman devreye giriyor.
O kısmını yapıyor. Hı hı.
Aslında gerçekten tarlada da baktığınız zaman zeytinde de zeytini erkek silker, kadınlar yerden toplar. Yani hem erkek gücüne ihtiyaç vardır hem kadın gücüne.
Hem kadına, bizim bu işlerde erkeğe de ihtiyaç var aslında.
Öyle bir ayrımımız yok açıkçası. Yani evdeki eşlerimiz de bize yardımcı olmasa biz de burada bu kadar rahat çalışamayız. Ya onların da bize destek olması demek, ben kendi adıma konuşayım.
Tabii canım.
Yeri geldi yemek yapamadığımız dönemler oldu. Yani eve gittiğimde ben eşimin yemek yaptığını gördüm ve çok hoşuma gitti.
Evet.
Maddi manevi destek.
<chuckles> Ya oluyorlar, oluyorlar.
Tabii ki, tabii ki.
Hayat bir bütün aslında ya. Öyle hani bu bir politika gerçi, kadın kadın üzerinden gidiliyor ama onlarsız olmuyor. Beraber iyi bir motivasyonla çalışmamız daha güzel bence.
Yok, şimdi şunun için söylüyorum. Biz bunu zaten kabul ediyoruz ama erkekler kabul etmiyor ya genelde.
Etmesinler. Takmıyoruz biz onları.
<laughs>
Etmeyen de etmesin, aynen.
Onların kabul etmemesini biz kale almıyoruz. Ediyorlar aslında, öyle görünüyorlar. Eve bir de geliyorsunuz eve, onu her erkek kabul etmiyor işte mesela. Bazen sorunlu olan arkadaşlarımız oluyor. Biz bir de o erkekleri onu anlatıyoruz. Ya neden kızıyorsun?
Ne yaptığımız belli, nereye gittiğimiz belli.
Ne <laughs> çok güzel işler yapıyoruz. Bu geçecek bu.
Geç saatlere kadar çalışma.
Oluyor tabii. Çay bahçesi öyle ya, dönüşümlü.
Çay bahçesi, vardiyalı çalıştık bir ara orada. Dönüşümlü olunca sabah mesela sabahtan 5'e kadar bir arkadaş, 2-3 arkadaş çalıştı mesela.
Hı hı.
5'ten de 12'ye kadar. 12'de kapattınız, çıktınız, ettiniz, eve gidişiniz, Milas'a gelişiniz bir oluyor.
2 oldu benim mesela bazen.
Tabii.
Ama hiç yorulmadık biz. Çok güzeldi.
Ertesi gün kalkıp aynı enerjiyle çalıştık.
Sonuçları çok güzeldi. Ama erkekler şey yapıyor biraz tabii. Evdeki çoluk çocuk, işte annesini arayan var devamlı. Biraz zor oldu alışmamız ama şimdi bitti o konuların. Hepsi bitti. Herkesin düzeni değişti.
Oturdu rayına.
Oturdu, artık biz çalışmamıza bakıyoruz.
Evet, en son üretimden, üretim yerlerinizden bahsediyorduk. Nerelerde üretim yapıyorsunuz? Bir de biz şöyle bir duyum aldık, üretim yerimize dar geliyormuş sanırım. Onunla ilgili neler söylersiniz?
Evet. Evet. Burada yapıyoruz üretimimizi. Ama Güllük'te de yaptığımız oraya özgü bazı ufak tefek üretimler orada da var ama ağırlığı burada yapıyoruz. Depolarımız doldu, artık sığmıyoruz buraya. Bu bir gerçek. Bir imalat yeri düşünüyoruz. Nasıl bir yapı olur bilmiyoruz. Belediyeyle de onun görüşmelerimiz ortak bir proje olacak sanırım. Daha net bir şey yok ama görüşmelerimiz o yönde. Biz oradan bir destek istiyoruz tekrar.
Elif Hanım, siz seslenmek ister misiniz? <laughs>
Başkanımıza sesleniyoruz buradan. <laughs>
<laughs> Bize bir imalat yeri çok acil lazım. Biz önümüzdeki sene sanırım bu Bodrum otellerine bir reçel yapacağız.
Hı hı.
Bunun da görüşmeleri devam ediyor. Onun çok miktarlı, tonlarca bir üründen bahsediyoruz. Buralarda onları yapmamız çok zor. Bizim ciddi ciddi bir yüksek binalara, bir tesisleşmeye doğru gitmemiz lazım.
Tesise ihtiyacımız var.
Görüşeceğiz bunu, her yerde görüşeceğiz. Bunu bütün bize destek olan olabilecek herkese görüşeceğiz.
Olabilecek olan.
Bunu her kurumla görüşeceğiz.
Sponsorluk yapmak isteyen varsa kabul ederiz tabii ki.
Evet, ederiz. Bütün destekleri açığız hakikaten. Onu yapacağız.
Peki çevrenizden kooperatifle ilgili ne gibi tepkiler alıyorsunuz? Yani çoğu tepkiler muhtemelen hepsi olumludur. Ne gibi tepkiler
Olumlu tabii canım.
Ben olumsuz şimdiye kadar almadım.
alıyorsunuz?
Ha, şunu söyleyen oldu.
Ya biz...
Ne işin var, ne gerek var diyen oldu mesela.
Evet.
Yani sen başkan hanımısın, otur oturduğun yerde gidip orada üretim mi yapacaksın? Ne gerek var diyen oldu. Ben bu tepkilere karşı tam tersini savundum hep. Her şeyden önce ben başkan hanımından önce bir Elif Tokat'ım.
Evet.
Benim kendime ait bir Hayatım var. Tabii ki eşimden dolayı görevlerim var. Onları da yerine getiriyorum ama ben iç huzurum için her şeyden önce kendim için bir şeyler yapmanın farkına vardım. Hem para kazanmak hem de insanın dediğim gibi kendisi için bir şey yapması çok güzel bir şey. Onun haricinde ben hiç şimdiye kadar olumsuz bir tepki almadım.
Tabii herkesin görüşü farklı. Ama içine girip de o keyfi bir alsalar o zaman anlayacak
Tabii ki.
Evet.
arkadaşlarımız da. Onları zamana bırakıyoruz artık. Biz işimizin bilincindeyiz, <laughs> keyfindeyiz. Valla ben sözünüzü kestim.
Peki. Estağfurullah.
Çok yıllık benim profesyonel çalışma hayatım var. Kendi işlerimizde de olsun. Özel sektörde de ben çok yöneticilik yaptım. Ben bu kadar keyif aldığım bir iş görmedim. Bu kadar yani. Ben şu anda kendi özel işlerimi ikinci plana bıraktım. Ne oluyor diyorlar. Devam edin siz diyorum, siz <laughs> yapıyorsunuz ama önce burası. Burası çok başka bir şey.
Belki böyle severek yapıldığı için geri dönüşler bu kadar
Ondan ya, ondan.
Kesinlikle, kesinlikle,
mükemmel oluyordur.
Evet evet, ondan. Aynen öyle.
kesinlikle.
Bizim kooperatifimizde bu para kazanmayla ilgili gelişme biraz geç oldu.
Hı hı.
Önce bir gönüllülük esasıyla çalışılıyor kooperatiflerde.
Tabii.
Yani bu birinci sıramızda. Bunu bilerek kooperatife giriyorsunuz. Biz bunun için 1,5 sene bekledik. Hatta buraya kendi cebimizden katkıda bulunduk. Şimdi buraya katlanamayan kişiler de olabiliyor.
Sabır gösteremeyen,
Orada hani ben artık dayanacak gücüm kalmadı zannediyor ki kooperatife girdiği andan itibaren aylığı çalışıyor.
Hı hı.
Böyle bir şey yok. O bir zamanla oluşuyor işte. Biz onları bitirdik şu anda. Onlar bitti. Buraya gelen şu andan itibaren çalışır, karşılığını alabilir durumda. O yoğunluğunu, o zorluğu biz geçirdik aslında. Yeni gelenler rahat bir düzene gelmiş olacaklar. O yüzden hani halen daha tereddüt var. Benim gördüğüm, biz çok sesleniyorum ben. Ya gelin kooperatife girin, bak çalışıyorsun, bunu gel burada yap dediğim çok arkadaşımız var. Halen daha böyle bir acaba o var yani onun genel bir şey o.
Soru işareti.
Onu bizlerin sabredeceğiz biraz daha.
Sabırla kesinlikle.
O sabırla çözeceğiz onu. Ama böyle birer, ikişer, ikişer, ikişer dediğim gibi o her köyden bir tane almamız hiç sürpriz değil bu.
Kişi.
Bu olabilecek bir rakam. 100 kişiyle burada çalıştığımızı düşünelim. O zaman daha güzel bir şey olacak. Böyle toplantılar yapacağız. Düşünsenize birçok, aynen öyle.
Sığmayalım, hiçbir yerlere sığmayalım istiyoruz.
Salon isteyeceğiz. Bize salon bulun <laughs> diyeceğiz.
Evet.
Güzel planlar gerçekten.
Evet.
Az önce de biz konuşurken söylediniz, özel de bir çağrıda bulunmak istiyordunuz.
<clears throat>
Onu da istiyorsanız iletelim seyircilerimize.
Kooperatifimizin işleri arttığı için e-ticaret sitemiz de faal şu anda. Pazar yerlerinde satışlarımız var. Yani hepsi burada da Trendyol'da, N11'de. Bunları da yönetecek kadrolara ihtiyacımız var. Dolayısıyla bunlar da ortak olabilirler. Hani bir muhasebeci, çok iyi bilgisayar bilen, teknik olarak
Grafik bilen.
Hı hı.
Teknik olarak bilgili arkadaşları da biz kooperatifimize davet ediyoruz.
Yani illa üretim yapmasına gerek yok.
Yani illa orada turunç soymayacak yani.
Mutfakta çalışması gerekmiyor.
İlla turunç soymasına gerek yok.
Evet.
İdari kadrolarımız da oluşmaya başlıyor. Öyle de talepleri olan arkadaşları kabul ederiz yani kooperatifimize. Yani bunları bir iki arkadaş yapıyoruz. Bizim de yükümüz arttı. Bayağı bir ofisimiz olacak artık. İdari kadromuz da olacak. Onlar da gelsinler.
<laughs> İlla ki mutfakta çalışmak gerekmiyor.
Evet.
Bilgili olduğu alanda kendi ofisi olabilir, ofisinde bizim işlerimizi yürütebilir.
Evet, evet.
Ofisi olmaz, evinden yürütebilir. Çocuğu vardır mesela, bir yandan çocuğuna bakıyordur ama evinden bilgisayarla bizim işlerimizi yürütebilir. Yani
Bir süre biz onu öyle evinden hani çocuğunu işte kreşe verinceye kadar idare ederiz.
her türlü kadına açığız.
Tabii tabii.
15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü. Buradan bu vesileyle seyircilerimize seslenelim. Sizler de bu konu hakkında ne söylemek istiyorsunuz?
Çiftçiler Günü için mi?
Evet, 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü.
Valla çiftçilik çok güzel bir şey. Ben çiftçiyim de aynı zamanda. Büyük bir bahçemiz var. Orada bütün ürünlerimizi kendimiz üretiyoruz. Çok yorucu bir şey ama çok zevkli bir şey. Hani herkes betondan bir ev alacağına gitsin bir tarla alsın, ufak da olsa orada yaşasın, orada üretsin.
Değil mi? Üretsin.
O da ayrı bir güzellik. Yani bizleri çiftçiler kurtaracak. Aslında artık bundan sonra ne yediğimizi, nasıl ürettiğimizi, nasıl üretiliyor onları bilmiyoruz ki arka planda. Biz sokaktan artık kolay kolay bir şey yiyememeye başladık. Kendi üretimlerimizi katkımız da oluyor ayrıca. Bütün çevremize de katkımız oluyor çiftçi olduğumuz zaman. Komün bir çalışma var orada. Bütün köylüler bir arada, o tarlalar sürülüyor. O hayat bambaşka bir hayat. Çok güzel. Ben sevdiğim bir hayat. Herkese tavsiye ederim.
Elif Hanım, sizin söylemek istedikleriniz var mı?
Ben apartmanda yaşıyorum. Yani tabii ki bir bahçem olsa mutlaka ben de ekmek isterim bir şeyler.
Yaparsın.
Yiyebileceğim kadar en azından kendi ürünlerimi yetiştirmek isterim. Ama ileride inşallah öyle bir şey olur. Çiftçi kadınlarımıza çok saygı duyuyorum. Daha doğrusu köyde yaşayan bütün kadınların hepsi çiftçi.
Evet.
Köylü kadınımıza çok saygı duyuyorum. Onlar üretmeye lütfen devam etsin ki bu hayat döngüsü devam etsin. Onlar bitirdikleri zaman çünkü üretmeyi bıraktıkları zaman biz de biteriz. Bizim bütün hayat enerjimiz, sağlığımız onlara bağlı. Düzgün ürün, düzgün kaliteli şey yemek istiyorsak çiftçi kadınların devam etmesi gerekiyor.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Feray Hanım size de, Elif Hanım size de çok teşekkür ediyorum.
Bize böyle fırsat verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, bugün 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü. Bizler de bu vesileyle Elif Hanım ve Feray Hanım'la beraberdik. Buradan tüm dünya kadınlarının Çiftçiler Günü'nü kutluyoruz. Gündeme özel olarak hazırladığımız programın sonuna geldik. Sağlıkla kalın, esen kalın.